Bu kez sizlere denizlerimizde en çok karşılaştığımız bir türden, papaz balıklarından bahsetmek istiyorum. Papaz balıkları sürü halde dolaşan ve farklı avlanma teknikleri olan bir canlı türüdür. İbrice Limanı'nda yaptığım dalışlarda her boyda papaz balığı ile karşılaşmışımdır. Yavru olanları mavi renkleriyle her dalıcının ilgisini çekmeyi başarır. Biraz büyüdüklerinde daha kurşuni renklere sahip olurlar. Erişkin halde olanları ise parlak menekşe rengindedir. Yan taraflarında ise soluk altın kahverengi pulları mevcuttur. Boyları altı sekiz santim arasında değişirken nadir de olsa on yedi santime kadar büyüyenlerine rastlayabilirsiniz. Bu canlıların enteresan özelliklerinden biri ise karidesleri yönlendirebilmelidir. Karideslerin dikkatini çekmek için sesler çıkarabilir, onları herhangi bir yöne doğru sürebilir ve bu sayede daha kolay avlanma şansına sahip olurlar. Bu özelliklerini nesilden nesile aktarmak amacı ile bunu toplu halde yaparlar. Bu durum doğadaki en karmaşık ve şaşırtıcı davranışlarından biridir. Onları sürü halde kendi gözlerinizle görebilmek ve aralarında yüzebilmek her zaman enteresan bir deneyim olmaya devam edecek.